Söyler misin?
Seçim altıncı ayın altısında Çömlekçi'me doğup büyüdüğüm Çömlekçi Mahallesi'nde e, eski muhtarın vefat etmesinden dolayı ara seçim oldu ve altıncı ayın altısında bir seçime girdik.
Hı hı.
Bu seçimi üç aday, üç arkadaş olarak, üç aday olarak seçime girdik. Bu seçimi sonuç itibariyle ben altı oyla kazandım. Kazanmama rağmen H S, Y S K'nın almış olduğu kararda altı ay şartı var. altı ay orada ikamet etmen şartı vardı. Biz bu şartı yüz seksen gün olarak doldurduk, doldurduk ama maalesef H S Y K'nın vermiş olduğu kararda altı ay doldurmamız gerekiyor. Bu durumda iki günle beraber mazbatamızı bize vermediler. Yani biz burada seçilmiş halkın teveccühüyle e, muhtarlığı kazanmış olmamıza rağmen böyle bir durumla karşı karşıya kaldık. Bununla ilgili e, gerekli araştırmalarımızı yaptık. Daha önce Y S K'nın almış olduğu kararlarda e, bir günle, yani yüz seksen günü baz alarak mazbata verilen kişi yerler var. Verilen kişiler, emsal kararlar var.
Emsal kararlar var.
Biz de bu doğal olarak bunu itirazımızı, bu kararları dosyamıza ekleyerek itirazımızı Yüksek Seçim Kurulu'na sunduk. Şimdi oradan gelecek olan kararlara göre tekrardan Ankara Y S K'ya itirazlarımızı bulunacağız. Bunun sonucunda verilecek olan karara da saygı duyacağız.
E, karşı taraf, karşı taraftaki adaylardan mı şikayet oldu? Nasıl oldu süreç?
Evet, evet. Ee, Yusuf Alhan ikinci, benden sonra ikinci fazla oy alan arkadaşımız.
Hı hı.
Yusuf Alhan'ın itirazı sonucu bu olayla karşılaştık. Evet, yani sonuç itibariyle tamam altı ay şartı var ama ben yüz seksen günü doldurdum. yüz seksen günle mazbata verilen yerlerde olduğunu biliyorum, araştırdım. E bir de görünen bir olay var yani burada sonuç itibariyle bir seçim oldu. Seçime de halkın teveccühüyle ben kazandım. E şimdi takdirde diğer arkadaşımızın yani kazanmadığı seçimin muhtarlığını yapmayı da kendi kişiliğine bırakıyorum.
Peki ne zaman ortaya çıktı bu seçimden hemen sonra mı?
Evet, altıncı ayın altısında seçim oldu. yedisinde itiraz etti.
Bir gün sonra.
Bir gün sonra sekizinde de ve henüz hala bana herhangi bir tebliğ edilmedi. Muhtarsın veya görevden alı görev sana mazbata vermiyoruz diye herhangi bir tebliğ söz konusu değil.